Hepinize merhabalar, ben Oğuz. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Seri derken ders serisi. 3 boyutlu modelleme hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle bu bir seri olacak. Şöyle, ilk bölümde 3ds Max ile başlayacağız. 3ds Max diğer adıyla uzatılmış adıyla 3D Studio Max. 3D Studio Max'te biz basit modellerden başlayacağız. Genel olarak tabii ilk derste direkt model yapmaya başlamayacağız da genel olarak kullanıcı panelini, daha sonra işte bizim kullanacağımız compoundlar, compound derken teknikler ve bir sürü modifier'lar, yani düzenleyiciler var. Onları göstereceğim. Şimdi ben programı açayım. Tabii sizin de bu serilere eğer benimle beraber devam etmek istiyorsanız öncelikle bir 3D Studio Max edinmeniz gerekiyor. Daha sonra ileride Zbrush göreceğiz. Detaylı karakter modelleme, gerçekçi yüz modelleme için onları kullanacağız. Daha sonra bu modelleri kaplama, doku eklemek için, hazırlamak için Photoshop kullanacağız. Bir de UVW Map dediğimiz şöyle bir şey, UVW Map. Her modelin bir kaplama koordinatları vardır. Bu koordinatları kolay yoldan hazırlamamız için bir program var. 3D Coat diye. Ben hepsini videonun altında yazacağım zaten açıklama kısmında. Oradan görebileceksiniz. Programımız da açıldı zaten. Şimdi programı ilk defa görenler, ilk defa duyanlar için ben bir tanıtımını yapayım programın. Şimdi burada 4 tane ekranımız var. Bir tanesi üst, modelin üst tarafından baktığımız pencere, kamera açısı. Front, ön kısmı, modeli ön kısmından baktığımız bakış açısı. Left de sol. Perspektifte zaten perspektif olarak baktığımız kamera açısı. Şimdi normalde profesyonel modelciler, profesyonel grafikerler her kamerayı bir tane monitöre koyarak çalışma yapıyorlar. Ki ben de öyle. 3 tane monitörüm var normalde benim. Şu an laptopumun monitöründen bakıyorum. Kamera laptopumda. Önümde kendi çalışma yaptığım, diğer tarafımda da yine çalışma yaptığım var. Şimdi bunları geçelim. 3ds Max'in genel olarak Kullanacağımız şeyleri ben göstereyim. Şimdi öncelikle biz bu diğer kameraları kullanmadan önce şu sağ taraftaki Command Center'ı göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle modelleme yaparken arkadaşlar birçok teknik vardır. Bunlardan bir tanesi de kare, koni, işte ne bileyim silindir tarzı objeleri şekillendirerek model çıkartmaktır. Biz ilk başta bunu kullanacağız. Ben sağ tarafta box'ı seçip, yani kutuyu seçip buraya o mouse'la basılı tutup yukarı çıkarttığımda aynen şöyle mouse'la basılı tutuyorum şu an box'ı seçtikten sonra. Sonra bırakıyorum, sonra yukarıdan boyunu ayarlıyorum. Böyle yaptığımda bir kutu çıkıyor karşımıza. Diğer taraflarda da, diğer pencerelerde de gördüğünüz gibi kutunun üstten, işte önden ve soldan resmini şeyini görebiliyoruz. Modelini görebiliyoruz. Tabi burada iki boyutlu olarak gözüküyor. Aslında daha çok bize front kamera işimize yarıyor. Şimdi her modelinde bir segmenti vardır. Segment sayısı dediğimiz poligon aslında. Modeller segment sayısı arttıkça katman sayısı da artıyor. Mesela Modify kısmından Edit Poly seçtiğimde gördüğünüz gibi kutunun böyle nokta nokta bir şeyleri çıktı. Nokta nokta vertexleri çıktı. Şimdi vertexleri biz ne yapacağız peki? Nasıl hareket ettireceğiz? Select and Move var sol üstte. Buna basıp vertex'i seçip aşağı yukarı yaptığımızda gördüğünüz gibi vertex yerinden oynuyor. Ctrl Z ile hemen geri alıyorum. Bir şey daha göstereceğim çünkü. Daha sonra tekrardan Create kısmına geldiğimizde, pardon, Box kısmına bastığımızda segmentleri buradan arttırıyoruz. Mesela şöyle arttırayım, arttırayım, arttırayım ben. Edit Poly'ye tekrar döndüğümüzde gördüğünüz gibi vertexler artıyor. Bu ne yapar? Bize daha çok detay eklememize yardımcı olur. Daha çok katmanlı yerleri belirlememize yardımcı olur. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Sadece tabii noktalarla iş yapmıyoruz biz. Edge var. Kenarlarla iş yapıyoruz bir de. Edge'in vertex'ten farkı nedir abi? Edge direkt kenarları seçer. Vertex ise noktalarla çalışır. Mesela ben sadece bunu yukarıya çıkartırım. Ama Vertex'te iki noktayı seçerek yaparım bunu. Ki Vertex daha çok detaylı yerleri yaparken lazım oluyor. Bir de poligon. Bizim kullanacağımız poligon var. Poligon nedir? Direkt bir yüzeyi seçersiniz. Bunu böyle yukarı çıkartırsınız. Bu yüzeyleri seçip ben yukarıya çıkardığımda o yüzeylere bağlı olan kenarlar ve vertex, nokta dediğimiz vertexler de yukarı çıkıyor otomatikman. Şimdi bunu ben siliyorum. 3ds Max'te gördüğünüz gibi sol tarafta bir kutu oluşturduğumuzda burada bir obje, burada bir şey oluştu sol tarafta. Bunlar hepsi bizim sahnede bulunan nesnelerimiz. Burası bir sahne, perspektif kamerasındaki olan bir sahne. Bu sahnedeki objelerimiz oluştu, gözüküyor. Bunun bize ne kolaylığı var? Bunun bize kolaylığı şöyle olacak. Mesela ben bir ev çiziyorum. Evin camını ayrı, evin penceresini ayrı modelledim. Pencere yazıyorum buna. Daha sonra işte bir kutu daha oluşturayım. Bu evin kapısı atıyorum. Buna da kapı yazıp aradığımızda kolayca bulmamızı sağlıyor. Tekrar delete'ye basıp sildim. Bu da böyle dedi. Bir tane daha şimdi silindir çizdim. Silindirin gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hiç üst düzeyinde hiç vertex yok. Ama kenarlarına baktığınızda, şuralarına baktığınızda bir sürü vertex var. Hepsi de yuvarlak olması için dizayn edilmiş vertexler, otomatik vertexler. Bunları vertexlerini arttırabilirsiniz. Sides, kenarlarını arttırabilirsiniz. Kenarını arttıkça daha da düzleşiyor gördüğünüz gibi. Ne kadar çok vertex, ne kadar çok poligon, o kadar çok detay ve güzellik demek. Bu poligonun çok olması, az olmasının zararları var. Bunları daha sonra göstereceğim. Öncelikle bu modellemeyi halledelim. Şimdi bizim de en çok kullanacaklarımızdan birisi de işte şu 3 tane araç. Bu araçların, bunu göstermiştim aslında. Bir tekrar görüyoruz. Bu araç Z'de yukarı aşağı yapmamızı sağlıyor. Y'de ileri geri, X'te de sağ sol. Peki ben bunlara bağlı kalmadan yapamaz mıyım? Yapabilirsiniz. Şu ortada kare çıktığı zaman onu tutup istediğiniz zaman sürüklediğinizde istediğiniz yere gidecektir o. Bu da Select and Rotate.
tool'umuz. Select and Rotate Tool'da aslında isminden de anlayabileceğiniz gibi bizim bunu döndürmemize yarıyor. X'de, Y'de, Z'de döndürmemize yarıyor. Bunu da istediğiniz gibi döndürebilirsiniz. Tam şu ortada boş bir yere bastığınız zaman bunu da kafanıza göre döndürebiliyorsunuz. Diğer Select and Uniform Scale. Bu Uniform Scale, yani scale büyütmek, yani küçültmek olarak geçiyor. Şimdi scale'de öncelikle tam ortasına basıp basılı tutup ileri geri yaptığınızda mouse'unuzu modelin büyüyüp küçüldüğünü göreceksiniz. Ben bunu Y'de büyütmek istiyorsam böyle tutup uzatabilirim. X'de büyütmek istiyorsam bunu böyle uzatabilirim. Z'de büyütmek istiyorsam bunu böyle yapabilirim. Gördüğünüz gibi. Bunlar bizim temel kullanacağımız araçlar. 3ds Max'te bir sürü araç mevcut. Ve bu araçlarda sadece şu listeyle kalmıyor. Şöyle bir liste. Pardon, ilk önce bir şey çizmem gerekiyor gösterebilmek için. Sadece bu listeyle kalmıyor. Ki bu listenin hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Bazıları hepsi için farklı şeyler, hepsi farklı şeyler için kullanılıyor. Bunların hepsini kullanmayacağız. Bize lazım olanlarını kullanacağız. Onun haricinde mesela ben bir dosyayı kaydedeceğim. Arkadaşım nasıl kaydedeceğim? Ctrl S ile CTRL S'ye basın kaydedebilirsiniz ama buradan da kaydedebiliyorsunuz. İşte new, yeni bir proje açar. Reset 3ds Max'i tamamen ilk açıldığı haline götürür. Open daha önce kaydettiğiniz dosyayı açar. Save, Save as, bunları da biliyorsunuz. Import şöyle bir şey. Import dediğimiz zaman farklı programlarda çizilmiş 3 boyutlu modelleri biz import seçeneğiyle 3ds Max'in içine atabiliyoruz. Export bunun tam tersi. 3ds Max'te modellediğimiz bir modeli farklı programlara atmak istiyorsak export'la atıyoruz. Send to var. Bu send to aslında şey yapmayacak. Bizi şu an ilgilendirmiyor. Ama ben yine de merak edenler olur diye açıklayayım. Send to Maya diyor mesela burada. Nedir bu?
Bunu modeli çizdim ben. Her şeyim hazır. Send to Maya dediğim zaman buradan bu programı kapatır. Modeli aynen alır ve Maya programını açar. Maya'da 3 boyutlu modelleme, Maya'da 3 boyutlu animasyon programı, daha çok animasyon için kullanılıyor. Bu programı 3ds Max'i kapatır ve Maya programında bizim sahnemizin aynısını oraya geçirir. Şimdi neden bu böyle? Daha çok şunun için, hani ne bileyim, profesyonel grafikerler birden çok program kullandığı için tekrar bunu kapatıp hani ona geçeyim buna geçeyim diye uğraşmak istemeyebilirler diye Autodesk böyle bir sistem yapmış. Güzel de yapmış. Benim çok işime yarıyor. İleride sizin de işinize yarayacaktır eminim. Bu programlar arkadaşlar Maya, Softimage ve Motion Builder sizin için bir program değil. Softimage, Maya animasyon ama 3ds Max'te de animasyon yapabiliyorsunuz. Softimage efekt ve texture için daha çok. Motion Builder yeni bir animasyon sistemi aslında. Şöyle bir şey. Üzerinize özel bir kıyafet giyiyorsunuz. Kinect kamerası, Xbox'ın Kinect kamerası var. Bu kamerada özel sensörler bulunduğu için sizin hareketlerinizi algılıyor. 3ds Max'te çiziyorsunuz modeli, iskeletini çıkartıyorsunuz. Motion Builder atıyorsunuz. Daha sonra karşısına geçip oynuyorsunuz. Sizin yaptığınız hareketler aynen modele kaydediliyor. Böyle bir sistem, yeni bir teknoloji. Mudbox yeni bir modelleme tekniği olan sculpting dediğimiz bir modelleme tekniği için yapılmış program. Mudbox kullanmayacağız ama. Mudbox daha çok, nasıl desem, ileri düzeyler için. Aslında Zbrush var. Zbrush kullanıyoruz. İkisi de aynı ama ikisi de ileri düzeyler için aslında ama Zbrush daha basit Mudbox'tan. Mudbox karışık olmuş. Aslında ikisi de aynı amaçlar için aynı görevleri yapabilen programlar. Şimdilik arkadaşlar dersimiz diyelim. Dersim demeyeyim. Dersimiz buraya kadar. İleriki derste poligon modelleme ile bir tane sehpa modelleyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar farklı ileriki derslerde görüşmek üzere. Kendinize